Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Evet arkadaşlar, yeni RB Battles etkinliği Jailbreak'e geldi. Hemen hızlı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle hapisten kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hapisten kaçacağız ve ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şehirde bir tane RB Battles yeri var. O yere gitmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şuradan atlarsak çok güzel olacak. Hop atla. Ya atladım, tamam, güzel. Güzel. <laughs> Yere düştüm. Karakter bayıldı ha. Evet, buradan hızlı bir şekilde kaçmamız lazım arkadaşlar. Buradan direkt şehir merkezine gideceğiz ve şehir merkezinde bir tane RB Battles bürosu gibi bir yer olacak. RB Battles salonuydu galiba, evet. RB Battles salonunu bulmamız lazım ve oradan görev alacağız. Sanırsam ben izledim, YouTuber'lar kapışıyordu ve map'te 3 tane gizli kamera var. O kameraları bulacağız. Ben yerlerini biliyorum çünkü kapıştıkları sırada ben de canlı yayını izledim. Hatta Tanker'dı galiba, evet. Tanker isimli YouTuber kazandı. Şimdi arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde nerede olduğunu göstereceğim. Sanırsam tam şuradaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada koskoca RB Battles yazısı gözümüzün önünde. Durun, şuradan çıkabilirsem çok iyi olacak. Çıkamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi RB Battles yeri var orada. Oraya gitmemiz lazım abi, dur. Evet, hemen solda zaten şurada koskoca RB Battles yazıyor. Oraya gideceğiz ve hızlı bir şekilde görevimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, şuradan döneceğiz ve gördüğünüz gibi RB Battles salonu burada. Buraya hızlı bir şekilde girmemiz gerekiyor. Hop, geldim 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 geldim. Evet, hızlı bir şekilde içeriye girelim. Çıkın lan, ben de gireceğim. Evet, find three cameras and come here. Tamamdır. Oyunun etrafında gizli 3 tane kamera var ve o kameraları bulup gelmemiz gerekiyor. Allah'tan ben hepsinin nerede olduğunu biliyorum. Şimdi sizlerle hızlı bir şekilde bulacağız arkadaşlar. Önce Elmas Bankası'nı soymamız gerekiyor. Öncelikle bu Jewelry'yi bir dakika, burası Elmas Bankası değil. Burası normal banka. Bizim Elmas Bankası'nı soymamız gerekiyor. Ya polis ne yapıyorsun? Bir çık, çık git önümden. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Elmas Bankası burası. Burayı soymamız gerekiyor arkadaşlar. Buranın açılmasını bekleyeceğiz ve daha sonra burayı soyacağız ve içerideki gizli kameranın da nerede olduğunu göstereceğim zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Elmas Bankası açıldı. Hemen şurayı hızlı bir şekilde soymaya başlıyorum. Şuraya gelirseniz zaten direkt soygun başlıyor. Hop çatla. Evet, burası kırıldı arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz ve hop buradan lazerlere değmeden en altı kata iniyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdiğim yerden iniyorsunuz ve gördüğünüz gibi, oha, ben burada sanıyordum, burada değilmiş lan. Evet arkadaşlar, sanırsam kameraların yerleri değişmiş. YouTuber'lar kapışırken kamera buradaydı, burada değil. Eyvah, hepsini bulmam gerekiyor. Neyse o zaman arkadaşlar en azından soygun yapalım ve şurayı soyalım. Ondan sonra diğerlerinin nerede olduğuna bakarız. Hemen şurayı soyalım. Sanırsam müzede bir tane olması gerekiyor. Neyse, yine de hepsine bakacağız. Yani donut mağazasında bile olabilir arkadaşlar. Bakacağız hepsine teker teker. Bulması çok da zor olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde soyduğumuz yerden kaçalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yerleri değişmiş. Gördüğünüz gibi Elmas Bankası da ama burada. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Hemen şuradakini alalım arkadaşlar. Hop, güzel. Bir tanesini bulduk. Sanırsam diğeri de müzede ve diğeri de güç yerinde, değişen bir şey yok. Sadece minik oynatmalar yapmışlar, anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani çok da bir şey değişmemiş. Yerleri ortada apaçık. Dur şunlar geçsin. Canım çok az, ölmemem gerekiyor. Güzel, tamamdır. Şuradan şöyle hop geçelim hızlı bir şekilde.
Parkur ustası Samet Karataş iş başında. Aa, bu ne lan? Ha, suçluymuş. Korktum, polis sandım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde gidelim ve şuradan çıkalım arkadaşlar. Hop, hadi bakalım, burayı soyacağız. Soyacağız burayı. Hop, atla buradan, atla buradan. Hop. Hop, çok güzel. Evet, başka bir kat yok sanırsam. Bir kat daha var galiba. Yok, çıktık mı? Yok, çıkmamışız. Evet, bir kat daha var burada. Hemen buradan da geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar ve geriye kalan son iki kamerayı da bulmaya koyulalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hop, koş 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 ve hop, kurtulduk. Çok güzel, tamamdır. O polis pusmuş. Polis pusmuş. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Hop, atla aşağıya. Güzel, şu arabanın umarım sahibi yoktur. Hop, güzel, arabanın sahibi yokmuş. Kaç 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 kaç. Polis peşimde, polis peşimde. Bu bana takacak. Eminim bu bana takacak. Güzel, kurtulduk galiba arkadaşlar. Güzel. Şimdi bunu bir tane Criminal Base'e götürmem lazım. Criminal Base zaten şurada, dur. Hemen şuradan yürüyerek giderim. Polis de yürüdüğüm için beni bulamaz mantıken. Güzel, hemen şuradaki Criminal Base'e götürüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Criminal Base'e geldim. Hemen içeriye gireceğim ve parayı iade edeceğim. Buraya gelince büyük ihtimalle parayı alacağım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, daha sonra bir sonraki kameraya geçeceğiz. Hop, buraya değsem yetiyor mu? Sanırsam içeriye girmem gerekiyor. Şöyle bir içeriye girelim. Sanırsam içeriye girince bitecek. Heh, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 2500 paramı aldım. Şimdi buradan direkt müzeye geçeceğiz. Müze nerede? Orayı da göstereyim. Buraları kesmeyeceğim çünkü Jailbreak'i bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Hemen müzenin nerede olduğunu da hızlı bir şekilde göstereyim. Buradan geliyorsunuz, tamam mı? Hop, şuradan dönüyorsunuz. Yokuşu bulmanız lazım. Bak, şu yokuşu buldunuz mu abi? İş tamamdır. Buradaki yokuştan şöyle geliyorsunuz. Bakın, müze şurası. Şuradaki direğin olduğu yer abi. Buradan geliyorsun, sağdan dönüyorsun. Köprüden direkt gidiyorsun. Umarım arkamda polis yoktur. Evet. Şöyle köprüden karşıya geçtin mi kardeşim? Bak, solda duruyor, görüyor musun? Yanında da direk var. Aynen. İşte burası müze, tamam mı? Lakin müzeye girmek için iki kişi gerekiyor. Yani bir tane arkadaşın olursa veya başka bir suçlu olursa daha iyi olur. Çünkü iki kişiyle buraya girebiliyorsun. Ve hadi bakalım, umarım ikinci kamerayı bulabiliriz arkadaşlar. Vallahi aha, tamamdır, bak çocuğun biri bekliyor orada bizi, görüyor musunuz? O da etkinliği yapmaya çalışıyor. Geldim kardeşim, geldim. Sabret sabret, geldim ben. Sabret, sıkma canını, geldim ben, hop. Evet, hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Burada yanda merdiven var. Buradan çıkıyorsunuz, tamam mı? Buraya dinamiti yerleştiriyorsunuz. Oo, bunlar da sanırsam süresinin gelmesini bekliyor. Evet, 8 saniye içerisinde burası açılacakmış. Tam da zamanında geldik. Çok güzel. Tam da zamanında geldik. Patlat abi. Patlat abi. 1, 2, 3. Patlat. Sen de patlat kardeşim. Güzel. Evet, şöyle aşağıya atlayalım. Burada şu anda lazerlere yakalanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Aha, buldum. Buldum direkt. Direkt buldum. Direkt buldum. Kır şurayı. Evet. Şöyle hemen alalım arkadaşlar kameramızı. Kameramız burada. Güzel. Tamamdır. Bu kamerayı da bulduğumuza göre geriye tek bir kamera kalıyor. Neyse, burayı soyalım bari gelmişken arkadaşlar. Şunu ben alayım. Şunu da alayım abi. Bunu da alınca bitiyor zaten büyük ihtimalle. Aynen, bitti, tamamdır. Hemen burayı soyup çıkalım arkadaşlar. Şuradan atlayalım. Hop, buraya girelim. Evet, buradaki hemen bulmacayı da çözüyoruz. Buradaki bulmaca kolay zaten. Çok da zor bir şey değil, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, kapımızı açtık. Şimdi buradaki şalteri indirmemiz gerekiyor. Şöyle indirelim. Evet, şimdi bir kişinin diğer ikinci odadaki şalteri indirmesi gerekiyor. Onu da indirdikten sonra buradan çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soyduk burayı, çok güzel. Şu Lamborghini'yi alabiliyor muyum? Güzel. Buradan direkt Lamborghini aldım. Oo, polisten yine kaçtık. Hadi bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde gazı kökleyelim ve buradan kaçalım. İşte bu.
Evet, şimdi bu parayı nereye iade edeceğiz onu da göstereyim. Burada lavlı bir tane criminal base var. Oraya götürmeniz lazım arkadaşlar parayı alabilmeniz için. Bunu götürdükten sonra son 3. kamerayı da nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Çok da zor değil zaten. Hemen hızlı bir şekilde gidelim ve sizlere nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten duman çıkıyor ya, bak şu duman çıkan yeri görüyor musunuz? Orası criminal base arkadaşlar. Oraya gidip bu müzeden aldıklarımızı iade edersek karşılığı bize para olarak dönüyor. Oyunum dondu çünkü full grafikte şu anda. Videoya gireceğim diye full grafiği aldım. Ara sıra donabilir, kusura bakmayın. Evet, şöyle gelelim arkadaşlar. Hop, şuradan girersek çok güzel olacak. Açıl susam açıl. Çok güzel ve buradan buraya bunu getiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3500 paramı aldım. Şimdi geriye tek bir yer kalıyor. Bu son yerdeki kamerayı da bulmamız lazım arkadaşlar. Bu kamera nerede diye soracak olursanız güç yerinde. Güç yerine gitmemiz gerekiyor. Güç yeri nerede? Şöyle bakalım. Sanırsam. Aa, oyunum yine dondu. Evet, oyun gitti şu anda. Şu an oyun gitti arkadaşlar, geçmiş. Hah, geri geldi, tamam. <laughs> Hoş geldin oyun. Gördüğünüz gibi şurada ampul gibi bir yer var. Sanırsam oraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradaki ampul işaretine gidelim. Evet arkadaşlar, ampul işaretine çok az kaldı ve orada bir tane güç mekanizması var. Orayı soyuyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben orayı çok soymadım. Oraya gireceğiz arkadaşlar ve orada son kameramızın olması lazım. Oradaki son kamerayı da bulduktan sonra tekrardan RB Battles salonuna döneceğiz arkadaşlar. Evet, burası açıkmış, çok güzel. Hadi burayı soyalım abi. Selam. Evet, ne yapıyoruz burada? Çarpılıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, burayı nasıl soyacağımı az önce internetten baktım. Burayı soymak için buranın açılması gerekiyormuş. Power plant is not open. Burası açılacakmış ve buradaki bulmacayı çözecekmişiz. Buranın açılması biraz sürüyor galiba. Ben en iyisi açılınca videoya devam edeyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda açıldı gördüğünüz gibi. Hemen buradaki bulmacayı şöyle çözelim. Çok da zor değil arkadaşlar. Hop, şöyle burayı tamamlıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burası açıldı. Lan ben arabaya ne ara bindim? Neyse. Şöyle hemen içeri girelim. Şimdi burada bir yerde bir kamera arayacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle burada. Yani burada olduğundan emin değilim ama burada olmak zorunda. Çünkü ben şu an videodayım, tamam mı? <laughs> Evet, şöyle bir bakalım. Ne yapıyorsun kanka? Buradaki bilmeceyi mi çözüyorsun? Tamam, sen buradaki bilmeceyi çöz, ben de kamerayı arayayım, değil mi? Daha mantıklı olur. Sen buradaki bilmeceyi çözerken ben de kamerayı arayayım. Bu kamera nerede acaba arkadaşlar? Evet, şimdi her yerde kamerayı arayacağız. Basma bana piston. Hop, piston bana vurmadan şöyle geçersem çok güzel olacak. Hop, atladım buraya. Hop, bu ne? Aa, eğilmem mi gerekiyordu orada? Ya ben burayı soymayı bilmiyorum ki oğlum. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar oraya tekrar gidip geliyorum. Oğlum çok kötü fail olmadım mı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda bir tane yabancı çocuk var ve buranın içinde o da görememiş kamerayı. Bankada olma ihtimali çok yüksek. Şimdi bankaya gideceğiz arkadaşlar. Ulan çok kötü sürdüm. İnşallah çocuk kötü sürdüm diye laf etmez. Neyse. Hemen hızlı bir şekilde bankaya gidelim arkadaşlar ve bakalım bankada mı? Bir tane takipçim de sağ olsun bana key card verdi arkadaşlar. Onun sayesinde artık key card'ım da var. Yani banka gibi yerleri açabiliyorum arkadaşlar. Güzel, bankaya geldik. Banka açık mı abi? Banka galiba kapalı. Girebiliyor muyuz? Evet, banka şu anda kapalıymış arkadaşlar. Banka açılınca videoya devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ortalık karıştı. Ben direkt bankayı soymaya gidiyorum. Ortalık gerçekten çok karıştı. Koş. Koş koş koş. Ortalık bayağı karışıkken ben gidip bankayı soyacağım.
Ve son kamerayı bulduk. Son kamera burada. Son kamera burada. Çok güzel, bütün kameraları bulduk. Buradan hemen kaçıyoruz ve direkt RB Stüdyo'ya giriyoruz. İyi ki de orada başarısız olmuşum arkadaşlar. Orada başarısız olmasaydım bankada olduğunu bilemeyecektim arkadaşlar. Baya bir zamanım gidecekti. Ben de videoyu geç yayınlayacaktım. İyi ki de böyle bir şey oldu. İyi ki de orada başarısız oldum. Şimdi yapmam gereken şey RB Battle Stüdyosu'nu bulmak. RB Battle Stüdyosu nerede? Aha buldum. Buldum. Güzel, hop geldim buraya. Hadi açıl, open the door ve nice. İşte bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün badge'leri bulduk. Yes be. Yes be. Ama ben burada Monopoly'yi görmek istiyordum. DJ Monopoly'yi çok seviyorum ama niye burada değil? Neyse. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde RB Battles'a gidelim bakalım. Görevimiz tamamlanmış mı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda RB Battles'tayız. Bakalım hızlı bir şekilde event odasına girelim. Tamamlanmış mı? Abi inşallah tamamlanmıştır. İnşallah tamamlanmıştır ve bakıyoruz. Jailbreak. Bakıyoruz ve güzel, evet, Jailbreak de tamamlandı. Geriye tam olarak iki oyun kaldı arkadaşlar. Bunlardan birisi büyük ihtimalle Bloxburg veya bilmiyorum işte, artık bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu da tamamlandı arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.